Merhaba. Hipnozla hayatının dilediğin alanında kalıcı değişiklik yapabilirsin. Hipnozla yaratmak istediğin değişikliğin kalıcı olması için yirmi bir gün boyunca aynı seansı dinlemeni öneririm. Konsantrasyon gerektiren herhangi bir şeyle uğraşırken ve araba kullanırken veya epilepsi rahatsızlığın varsa bu ses kaydını dinleme. Bu seansı bir çift kulaklıkla dinlemende fayda var. Tamamen gevşeyip rahatlamaya başlamadan önce rahat bir oturuşa veya yatma pozisyonuna gel. Herhangi bir yer olabilir. Nerede en fazla faydayı göreceğini düşünüyorsan orası senin için en uygun yer. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça nefesi bırak. Verdiğin nefesle bedenindeki tüm kaslar gevşesin. Bunun için bedenini hareket ettirmen gerekiyorsa ya da seni her ne rahat ettirecekse, her ne gevşetecekse onu yap. Sadece göz kapaklarını kapat ve zihninin dilediği yere sürüklenmesine izin ver. Her şeyin farkında olabilir veya olmayabilirsin. Bilinçli zihnin uzaktayken bilinçaltı zihninle dinleyebilirsin. Bilinçli zihnin çok uzakta ve dinlemiyor olabilir. Bilinçli zihnin uzaklarda rahat ve huzurluyken bilinçaltı zihnin uyanık ve dinliyor. Huzur içinde rahatlayabilirsin. Çünkü bilinçaltı zihnin görevi devraldı ve bu olurken gözlerini kapatabilir ve bilinçaltının dinlemesine izin verebilirsin. Sadece gözlerini kapatabilir ve rahatlayabilirsin. Dinleyip dinlemediğini düşünmene bile gerek yok. Bilinçaltı zihnin bilir. Bilinçaltı zihnin bildiği için bilinçli zihninin bilmesine gerek yoktur ve uykuda kalabilir. Bilinçaltı zihnin tüm görevi üstlendiği için bilinçli zihninin aldırmasına gerek yoktur. Bilinçaltı zihninde, bilinçli zihninde olmayan çok fazla potansiyele sahipsin. Bilinçaltı zihninle olan her şeyi hatırlayabilirsin. Ancak bilinçli zihninle her şeyi hatırlayamazsın. Çok kolay unutabilirsin ve bazı şeyleri unutarak bazı şeyleri hatırlayabilirsin. Hatırlaman gerekeni hatırlamak ve unutabileceğin şeyleri unutmak. Hatırlamana gerek olmayan şeyleri unutman önemli değil.
Bilinçaltı zihnin bilmen gereken her şeyi hatırlar ve bilinçli zihnin uyurken ve unuturken bilinçaltının dinlemesine ve hatırlamasına izin verebilirsin. Gözlerini kapalı tut ve bilinçaltı zihninle dinle. Ve çok çok dikkatli bir şekilde dinlediğinde, evet, bilinçaltı zihninle beni dinlemeye devam ederken bilinçli zihnin daha derin ve daha derin, daha derin ve daha derin uyuyabilir. Bilinçli zihnin derin uykuda kalırken bilinçaltın beni dinleyebilir. Ve şimdi gözlerin kapalıyken çok sessizce dinlenmeye başladığına göre daha da derinlemene ve rahatlamana yardımcı olacağım. Sayım yapacağım çok yavaş. yediye kadar ve her bir sayının arasında daha derine ve daha derine sürüklenmek kelimelerini kullanacağım. Ve göreceksin, ben saydıkça, sayılar ilerledikçe bu trans durumuna daha derin girebileceksin. Ben söyledikçe sen de içinden söyleyebilirsin. Daha derine ve daha derine gidiyorum. Şimdi zihninin farklı şeyler düşünüp durması önemli değil. Farkındalığı tamamen kaybetsen bile önemli değil. Artık önemli olan tek şey rahatlaman. Bu yüzden rahat ol. yediye kadar yavaş yavaş sayarken kendini bu rahatlığa sürüklemene izin ver. Her bir sayının arasında daha derine ve daha derine gitmek kelimelerini kullanarak ve şimdi senin için bu sayıma başlayacağım. Bir, daha derine ve daha derine gidiyorsun. İki, daha derine ve daha derine gidiyorsun. Ve zaten bu rahatlığı hissedebiliyorsun. Şimdi çok daha rahatsın. Çok rahat hissediyorsun. Aynı zamanda huzurlu hissetmeye başlıyorsun. Sadece hisset. Bu rahatlık vücudunda ilerlerken her bir parçanı Indiriyor. Üç. Daha derine ve daha derine gidiyorsun. Dört. Daha derine ve daha derine gidiyorsun. Ve şimdi nefesinin ne kadar yavaş ve kolay olduğunu fark edebilirsin. Biraz daha yavaş ve biraz daha derin. Ve aldığın her derin nefes daha rahat ve çok daha rahat, daha fazla ve daha rahat. Sadece tüm bedeninin ağırlaştığını hisset. Rahat bir şekilde daha ağır, aşağı. Sadece katıksız konfor. Aldığın her nefes seni daha da rahatlatırken ve daha fazla ve daha fazla rahatlarken. Beş, daha derine ve daha derine gidiyorsun. Altı, daha derine ve daha derine gidiyorsun. Kendini daha rahat hissediyorsun. Daha rahat, daha ağır ve daha derine gitmekten çok memnun. Ağır, daha derin ve daha derin. Rahatsın. Çok güzel. Çok rahat. Vücudunun her parçası şimdi dinleniyor. Daha derine ve daha derine gidiyorsun. Dinleniyorsun. Ağır ve rahat. Dinleniyorsun. Daha derine ve daha derine gidiyorsun. Ağır ve rahat. Yedi. Tamamen rahatlamanı sağlayan bu sıcak ve Rahatlık durumuna daha derin ve daha derin gidiyorsun. Bilinçaltı zihnin farkındalığını yönlendirmek için bu sorumluluğu alıyor. İzin ver. Aşağı, kendi düşüncelerinle sürüklenirken sadece sesimi dinliyorsun. Şimdi konuştuğum her kelime devam etmene izin veriyor. Bu rahatlamaya daha derin ve daha derin. Hiçbir şey seni rahatsız etmiyor. Sadece sesime konsantre olduğunda hiçbir şey seni rahatsız etmiyor. Her kelime, her ses seni daha önce olduğundan daha derine kadar dinlendiriyor. Bu senin için özel bir zaman. Tüm dünyevi düşüncelerini ve problemlerini bir kenara bırakma zamanı. İçinin o kısmından gerçekten haberdar olabileceğin bir zaman. Kimsenin senden bir şey talep etmediği bir zaman. Kimse senden bir şeye ihtiyaç duymuyor. Bu senin zamanın. Hem bedeninin hem de zihninin harika bir rahatlaması. Şimdi sana sadece kısa bir sessizlik süresi sunacağım. Şu an zevk aldığın o rahat duruma daha derin bir şekilde yerleşmek için kullanabileceğin birkaç dakika. Seninle tekrar konuştuğumda bir dakika sonra çok daha rahat olacaksın. Daha rahat, çok güvenli ve çok güvende hissedeceksin. Şimdi olduğundan çok daha rahat. Şimdi sessizce dinlen ve bir sonraki anların huzurunu ve tadını çıkar. Sesimi tekrar duyana kadar.
Şimdi yavaşça geri saydığımda beşten bire sadece daha derin ve daha derine kaymana izin ver. Daha derine sürükleniyorsun. Beş, dört, üç, daha derin ve daha derin. Aşağı sürükleniyorsun ve daha derin. İki, aşağı, rahat, derine. Bir. Şimdi dinlen ve rahatla. Sadece dinlen ve rahatla. Hayatına aşkı çekmek için ihtiyacın olan tüm yeni inanç ve davranış biçimlerine sahip olarak uyanacaksın. Bugün çok önemli bir seçim yaptın. Hayatının aşkını çekmeyi seçtin. Hayatının aşkını çekmek için sana yardımcı olacak düşünce ve davranış biçimine sahip olmayı seçtin. Böylece sevgiyi, desteği ve gerçek aşkının sana getireceği tatmin duygusunu hissedeceksin. Aşkı kendine çekmek aslında bir seçim. Bu yapabileceğin bir şey. Ve şimdi hemen bugün bunu yapmayı seçiyorsun. Bugün bilinçaltının derinlikleriyle konuşuyorum. Tüm anılarının yaşadığı yerle. Çocukluk anıların, geçmiş ilişkilerin, hayatın boyunca yaşadığın tüm deneyimler. İnançlarının oluştuğu yer burası. Kendinle ilgili, diğerleriyle ve dünya ile ilgili.
Burası şimdiye kadar hep istediğin o gerçek aşkı hayatına çekmeni engellemiş olan bütün negatif inançlarının bulunduğu yer. İşte bugün hayatına gerçek aşkı çekmene şimdiye kadar engel olmuş olan tüm inanç ve davranışlarından özgürleşiyorsun. Onların yerine hak ettiğin sevgiyi, aşkı ve desteği sana verebilecek olan gerçek aşkını hayatına çekmen için sana gereken tüm inanç ve davranışları koyacaksın. Geçmişte pek çok şey yaşamış olabilirsin. Aşkı hayatına çekmekten seni alıkoyan pek çok şey olabilir. Belki aşkı hak etmediğine dair olumsuz bir inancın vardı. Belki de çekici ve kendine güvenli hissetmiyordun. Belki de incinmiştin ve kalbini yeniden açmak istemiyordun. Belki de beklentilerin çok yüksekti ve sana gerçekçi gelmiyordu. Belki de gerçek aşka inanmıyordun. Bir takım olumsuz inançların vardı. Sebebi fark etmez. Bugün bütün bunlar değişiyor. Bugün hayatına gerçek aşkı çekecek olan yeni inanç ve davranış biçimleri yerleştirmeyi seçiyorsun. Bugün hayatının aşkını çekmenin kolay olmasını seçiyorsun. Çabasız ve kolay. Çünkü artık buna açıksın. Çünkü bunu istiyorsun. Gerçek aşkı yaşamayı hak ediyorsun. Gerçek aşkın varlığına inanıyorsun. Bu yüzden sesim seni daha da derin bir rahatlığa doğru götürüyor. Kendini, inançlarını ve davranışlarını değiştirmek için hazır ve yeterli hissettiğin yere doğru gevşiyorsun. Böylece istediğin ve hak ettiğin gerçek aşkını kendine çekebilirsin. Şimdi yeni dünyanı yaratmaya başlayalım. Sevginin, aşkın, desteğin hep yanında olduğu bir hayat. Gerçek aşkınla beraber olduğun bir hayat. Sadece bu gerçeğin doğası gereği doğduğun andan beri bu inanılmaz evrene aitsin. Ve evrenin sunduğu tüm sevgiyi doğal olarak hak ediyorsun. Burada olman gerekiyordu. O yüzden buradasın. Bütünün bir parçasısın. İlk adım olarak bunu kabul et. Bir sonraki nefesini alırken şunu dinle. Sen seni olduğun gibi seven ve saygı duyan gerçek aşkınla olmayı hak ediyorsun ve buna değersin. Şimdi yeniden söyleyeceğim ve bunu söylerken derin bir nefes al ve sözlerimin bedeninin ve ruhunun derinliklerine nüfuz etmesine izin ver. Bunu yaptığında gerçek aşkını hayatına çekme olasılığın açılacak.
Hazır mısın? Derin nefes alırken sözlerimin zihnine ve bedenine nüfuz etmesine izin ver. Sen, seni olduğun gibi seven ve saygı duyan gerçek aşkınla olmayı hak ediyorsun ve buna değersin. Bu sözün anlamı tüm benliğine nüfuz ediyor. Bunu gör ve hisset. Ayak parmaklarından başının tepesine kadar. Bu yeni yerinde önünde bir pencere fark ediyorsun. Bu pencere bir zaman penceresi. Bu pencereden bakmak sana birçok yeni fırsatlar olduğunu fark ettiriyor. Ne kadar da çok değişim fırsatı ve imkan var. Hem bedensel, hem ruhsal, hem de kişilik değişiminin mümkün olduğu zamanlardaki gibi. Çocukken olduğu gibi. Küçük bir çocukken nasıl da her şey gözüne mucize gibi görünüyordu. Bu pencereden baktığında yanında kendisini seven ve saygı duyan, gerçek aşkı olan kendini görüyorsun. Bu aşkı hayatına çekmek için yeni kendinin hangi özelliklere sahip olması gerekiyor? Hangi inançlara? Bilinçaltı zihnin gerçek aşkı ve sevgiyi hayatına çektiğin ve deneyimlediğin yeni hayatın için zihnini programlarken sen daha da derin rahatlayabilirsin. Bilinçli zihninin hiçbir şey dinlemesine, duymasına gerek yok. Bilinçaltı zihnin tüm işi yapıyor. Pencerenin diğer tarafındaki kendine baktığında sevgi ve saygı dolu bir aşk birlikteliği yaşayan ve gözlerinden ışıltılar saçan kendini görüyorsun. Gerçek aşkın tarafından çok seviliyor ve saygı duyuluyorsun. Sen buna değersin. Bu yüzden şimdi pencereye yaklaşmanı ve diğer tarafta kendin için hazırlamış olduğun o yeni dünyaya adım atmanı istiyorum. İşte böyle. Çok güzel. Etrafta bolca aşk, sevgi, saygı ve güven var. Vefa var. Gerçek aşk var. Bunu havanın her molekülünde hissedebiliyorsun. Bu yeni dünyanın sende yarattığı hislere odaklan. Bu yeni dünyanın havasını iyice çek. Bedenine, Zihnine, ruhuna, tüm hücrelerine bu gerçeklik işlesin. Sadece rahatla, gevşe. Böylece yeni gerçekliğin tüm hayatına ve benliğine nüfuz etmesine izin vermiş olacaksın. Hayatın ne kadar da farklı, ne kadar tatmin edici, ne kadar güzel. Yanında seni çok seven ve saygı duyan aşkın var. Olduğun gibi tam ve mükemmel olarak kabul ediliyorsun. Hayatına aşkı çekmek tamamen senin kontrolünde olan bir şey ve senin inançlarınla başlıyor. Sadece rahatla. Çok rahatsın. Böylece bilinçaltı zihnin tüm gerekeni yapacak. Hayatına gerçek aşkını çekmen için programlayacak. Bunu yapmaya başladı bile. Sen bilinçli olarak fark etmesen de. Uyandığında hayatına gerçek aşkını çekmek için ihtiyacın olan tüm inanç ve davranış biçimlerine sahip olacaksın. Seni tanıyan insanlarla konuşurken onlardan ne kadar pozitif, ne kadar kendine güvenen, sevgi ve saygıya layık bir insan olduğunu duyuyorsun. Ve haklılar. Çünkü bunların hepsi sensin. İşte bu sensin. Hep buydun. Şimdi ona yeniden bağlandın. Sadece uyandığında hayatına gerçek aşkı çekmek için ne gerekiyorsa ona sahip olduğunu fark edeceksin ve bundan sonra o şekilde yaşayacaksın. Hayatına gerçek aşkı çekmek için ihtiyacın olan inançlara ve davranış biçimlerine her gün daha fazla sahip olacaksın. Bu senin yeni gerçeğin. Sahip olduğun şeylerle mutlusun. Kendini seviyorsun. Hayatını seviyorsun. Her geçen gün sen olmak seni daha da mutlu ediyor. Yeni bir şey öğrendin artık. Çok, çok önemli bir şey. Öğrendiğin şeyin ne olduğunu bilinçli bir şekilde bilmene bile gerek yok. Beşe kadar sayacağım. Her bir sayıda yavaşça ve güvenli bir şekilde şimdiye ve buraya uyanacaksın. Bir, sakin, huzurlu, güvenli. İki, Öğrendiğin yeni şeylerin farkındalığı içindesin. Üç, dört. Belki etrafındaki sesleri biraz daha fark edebilirsin. Beş. Şimdi ve buradasın. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin.